Sevgili dostlar merhaba. traxnav otomatik dümenleme video serisinde kısa bir video kaydıyla yine sizlerle beraberiz. Özellikle üretici çiftçilerimizin traxnav otomatik dümenlemeye daha kolay ve özel ödeme şartlarıyla erişebilmeleri için bankalarla yapmış olduğumuz görüşmeler sonucunda bu bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. İki banka ile uzun vadeli ödeme seçeneklerini sizlerle paylaşalım. Öncelikle Ziraat Bankası sübvansiyonlu mekanizasyon kredisi ile traxnav otomatik dümenleme sistemini satın alabilirsiniz. Nasıl işliyor? Kabaca şöyle söyleyebiliriz. beş yıl yılda bir ödeme ile otomatik dümenleme sisteminizi sahip olabilirsiniz. Bugün al, beş yıl yılda bir ödeme ile gerçekleştir gibi bir seçenek var. Dolayısıyla bununla ilgili yapılması gereken şu: bayilerimizi ziyaret ederek otomatik dümenleme sistemi ile ilgili proforma faturayı aldığınızda bağlı olduğunuz Ziraat Bankası şubesine giderek traxnav otomatik dümenlemeyi mekanizasyon kredisiyle satın almak istediğinizin başvurusunu yaptığınızda banka gerekli çalışmayı yaparak size geri dönüş yapacaktır. Bugün al, beş yılda yılda bir ödeme ile cihaz sahibi ol. Kulağa hoş geliyor. Birinci seçenek bu. İkinci seçenek İş Bankası'nın bu sene yürürlüğe koyduğu Akıllı Tarım Teknolojileri Kredi kampanyası kapsamında şimdi al, bir yıl sonra öde ya da şimdi al, yılda bir olmak kaydıyla iki yılda öde seçeneği mevcut. Dolayısıyla bu seçeneklerin her ikisini traxnav otomatik dümenleme bayilerini ziyaret ederek detaylı bilgisini alabilirsiniz. Banka başvuruları için gerekli evrakları bayimizden temin ederek kredi başvurunuzu yapıp bugün al, bir yıl sonra öde ya da bugün al, yılda bir ödeme, beş yılda öde seçeneklerini değerlendirebilirsiniz. Bilgilendirme videolarımıza devam edeceğiz. Bereketli sezonlar diliyoruz. Hoşça kalın.